Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ProPublic'teyiz. ProPublic sunucusundayız. Farklı bir moddayız. Jailbreak'e göre daha önceki videolarım Jailbreak'te biliyorsunuz ki. Bugün de ProPublic çekelim dedim. Şuradan B'den gidelim. Mumumuzu attık. Alt tünelden. Şöyle mid. Adam. <laughs> Abi dönmeden baktım ya. Evet arkadaşlar, bugün şimdi bir Deagle alalım. Nereden gidelim, nereden? A'dan gidelim bu sefer, hadi bakalım. Long rushlayalım. Adam mid rushladı galiba. Aynen. 28. Tamam, öldü. Şuradan silahını alalım. Hop, bir yere giden birisini gördük. İki kişi oldu. Abi silah erken gelseydi elime onu da almıştım ya. Evet arkadaşlar, soruyorsunuzdur neden MaxFly Gaming kanal adı Scofi'ye çevrildi. Çünkü şundan dolayı hani yine MaxFly Gaming'e bağlı. Fakat bir dakika. Klanı, sayfamız yine, yani kanalımız yine MaxFly Gaming'e bağlı. Fakat hani MaxFly Gaming olunca, klan adı olunca otomatik olarak klanla ilgili videolar çekiyoruz. Ama fakat ben sizlere daha farklı modlar hizmet sunmak istiyorum. Yani bugün görüldüğü gibi üzere ProPublic'teyiz. Farklı bir klandayız. Yani o yüzden klan ismini kendi kullanıcı adım yaptım ve videolarıma devam ediyorum. Haberiniz olsun. Bundan dolayı yani MaxFly Gaming'e çevrildi. Fakat yine de klanıma bağlı, haberiniz olsun yani. Bu arada değişik oyunlar da gelecek, değişik modlar da gelecek dediğim gibi. Kanalımıza yüklenecek her gün bir adet ya da iki adet videolarımız gelecek. Haberiniz olsun. Az canı var, az canı var. Vur. Abi ya, midden oradan bakmazsın be. Arkadaşlar bu arada her cumartesi günü saat 9'da Jailbreak sunucumuz admin yarışmalarımız devam ediyor. Umut Cavit'le birlikte devam edeceğiz. İlk partını, yani ilk şeyini çektik. Admin yarışmasını biliyorsunuz ki. Onu da yayınladık. Devamı gelecek, merak etmeyin. Siz de her cumartesi saat 9'da serverımıza gelerek admin yarışmasına katılabilirsiniz. Bilginiz olsun, haberiniz olsun diyorum.
Mesela short'tan da alalım da bu ortadaki AWP. Tamam, kurtulduk ondan. Ama buradaki adam direkt ya. Nasıl ya? Arkadaşlar sizden de bir ricam olacak. Çektiğim videoların sizlerden ricam. Çektiğim videoların altına yorum olarak yani eksiğimi yazarsınız. Hani şu konuda geliştirmen lazım dediğiniz eksikliklerimi yazarsanız veya istek modlarınız olursa lütfen yazın, belirtin. Hani sizler sayesinde gelişmeye devam ediyorum. Edeceğim de. Bu yüzden hani size rica ediyorum. Hani yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bugünkü videomuz biraz kısa olacak Pro Public. Birazdan kapatacağım videoyu. Haberiniz olsun. Lütfen hani siz de abone olup görüntüleyip yani izleyip yorum yapıp beğeni yaparsanız sevinirim. Dediğim gibi hani yorumlarda belirtirseniz eksikliklerimi ya da şu videoları da çek, bunu böyle daha güzel yaparsan çek dediğiniz kısımlar olursa lütfen yorumda belirtin. Ben de ona göre kendimi daha şey yapayım. Hani yenileyim sürekli, güncelleyeyim. Ve hani daha iyi bir şekilde karşınıza oyun videosu çekerek karşınıza çıkayım. Bugünkü video biraz kısa olacak, kusura bakmayın. Ama bir yarın, yani öbürsü günler, bir dahaki videolar daha dakikası uzun, daha güzel, daha eğlenceli bir şekilde size sunacağım. Bilginiz olsun. Birkaç daha el atalım. Bu sefer log'dan gidelim. İyi mi de göstermedik. Hadi short'u da alalım. Short'ta kimse yok, güzel. Ölecek, ölecek o. Hop, dön geri. Bizim adammış ya bu. <laughs> Evet, şuradan B'ye dönelim. Short'tan. Evet. Tamam, B'deki bizimkiler. Tamam, güzel. Şuradan. Bombayı kursaydı keşke, neyse. 33 vurdum ya. O nasıl 42 vurur? Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da biraz sonuna geldik. Dediğim gibi rica etsem hani benimle ilgili görüşünüz, videolarımla çekişimle ilgili görüşlerinizi lütfen rica ediyorum yorumlarda belirtin. Yeni yeni videolarımız gelecek. Farklı oyunlarda, farklı modlarda videolarımız gelecek. Abone olup like atıp yorum yapmayı yorum yaparsanız daha doğrusu sevinirim. Bugün The Best 5. IP dedik CS Durağı. Sağ olsunlar. Güzel bir ekibi var. Admin ekibi olsun, yönetim ekibi olsun, ilgililer. Onlara da buradan teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Bir sonraki videomda da tekrar sizlere güzel bir mod ve güzel bir hizmetle birlikte videolarımı çekmeyi Çekmeye devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.